TÖRK AC freze makinesi. Makine çift göbek, arabalı modeldir. Sağ sol yönlü çalışacak şekildedir. Üzerinde pens göbeği var. Burada da uzun göbeği ve anahtarı var. Arabası bu şekilde buradan açılıyor. Araba bu şekilde çalışıyor. Makinenin elektriksel, mekanik bütün bakımları yapıldı. Şu anda sorunsuz durumda. Bıçağınızı takıp kullanacaksınız. Makine frenli sistem. Yani siz kapattıktan sonra kendisi duruyor. Şimdi tek yönde çalıştırdım. Kapatıyorum. Fren sistemi göbeği durduruyor. Diğer yöne çalıştırıyorum. Makinenin tüm bakımları yapılmıştır. Sorunsuz durumdadır. Alana şimdiden hayırlı uğurlu olsun.